Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kuzenimle B S oynayacağız. Ee, bugün farklı farklı oyunlar oynayacağız. Kuzenim şu anda size merhaba diyor.
Let's go!
Ee, şu anda bende Ali var. Kuzenim de Leon gördüğünüz gibi. Ee, oynamaya başlatıyorum o zaman.
G'day, you bacon beauties!
Çıkar şunu.
Time to brawl! Let's get snapping!
Allah Allah. Bazen beni delirtiyor ama tatlı kız. Gördüğünüz gibi şu anda kendisi bana kızıyor. Ve kesin şu an ekran arkasında çığlık atıyordur. Evet.
Show me your scars, you flaming galah!
<laughs> Kendisi şu anda bana vuruyor ama bilmiyor ki bana hiçbir şey yapamaz. Aslında beni duyuyor ve kızıyor. Ay bismillah. Beni vuruyorlar. Beni vuruyorlar. Kuza beni vuruyorlar. Evet.
Let's get snapping!
Doğru. Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, sesim birazcık yamuk yumuk geliyor.
Careful, mate. You'll bruise the tomato.
Cips diyorum da. Ay. Kuza sen varsın karşımda. Ay salak gibi çalılara git.
Demo, mate!
Evet. Hiç oynamayı bilmeyen ben. Gerçekten yani. Hiç oynamayı bilmeyen ben.
G'day, you bacon beauty!
Gibi. El Pro ne abicim ya. Hadi benim kuzenim, kuzenin ismi Dilek. Dilek tutuyor belki ama El Pro ne ya? Ay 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 ay. Bilmiyorum, bilmiyorum. Ay vuruluyorum. yirmi gücüm kaldı. Kuzu öldüm, kusura bakma kaybettim. Tekrar oyna demeyeceğim. Yapıyorsunuz hepiniz. Hı.
<laughs> Watching brawlers from the bush.
Evet, kuzenimle oynadık. <laughs> Birazcık kızgın kuzenim. Neyse.
Swamp Rock is ready to rock.
Savaşçı seç. Bu sefer de ben değişeyim demeye çalışıyor. Arkadaşlar sizce hangisini seçeyim? Yani görüyorsunuz şu anda. Ee, Dog'u yeni aldım bu arada.
Come at me, brah. Sausage of salvation.
Ee, ben Spike seçiyorum. Spike. Spike yani. Ee, bu arada arkadaşlar ayrı videoda e, kuzenime yaptıklarımı göstereceğim. Haberiniz olsun. Takip etmeyi unutmayın. Ay karıştırdım bir an. Hı hı, orada süper kutu var. Acaba neden kızgınsın diye sorabilir miyim? Bir de bana saldırıyorlar kuzen yani. Kuzenimi korumuyor musun sen? Canım. Kuzuşum kusura bakma da yani. Tüm işi yapan kar yani. Sensin. Üç saniyen var. Kaç. Üç saniyen var. Üç saniyen var. Oo, Kuzo pro olmuş. Ay, ay Kuzo beni koru. Ay Kuzo beni koru. Kuzo. Kuzo. Kuzo sen kuzenini korumuyorsun ya. Bir de utanmadan <laughs> ölüyor. Şu anda o kadar kötü oynadık ki. Brawl Stars oynamaya <laughs> utanıyorum. Neyse yani. Şu anda kendisi bana kötü oyuncusun diyor ama. Neyse. Hmm. Neden?
Come with me, little swimmers.
Ya kuzenciğim, ben bununla hiç oynamadım.
Time for an adventure.
Kötü olabilirim. Ay pardon, tamam ya. Bir şey demedik.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
Pardon. Bir şey demedik.
Let's dive into this splashy showdown.
Arkadaşlar. Aa, bu böyle mi şey yapılmış? Neyse. Arkadaşlar bu arada şu anda kuzenimle oynuyorken bir şey diyeyim. Ya dur be kızım be. Daha diyeceğimi bilmiyorsun ya. Neyse. Kuzenimle oynuyorken söyleyeyim. Ee, bir gün ne zaman bilmiyorum ama bir gün e, kuzenime çok büyük şaka yapacağım. Kendisi de şu an şurada duysun. Kendisi şu an şurada duysun. Bir gün sana prank geliyor canım. Bak. Kendisinin haberi yok şu anda. Sen ne? Kuzenciğim sana prank geliyor. Abonelere sözüm olsun. elli aboneye prank yapıyorum.
Don't choke on your food, bruh.
Oha, ben bununla güçlü, güçlüymüşüm.
It's not that serious, bruh.
Bak gibi. Arkadaşlar şu anda kendisi herhalde sinirden
Uh, let's just hang.
kriz yapıyor. <laughs>
Sausage of salvation.
Herhalde sevmiyor ona prank yapmam gibi.
I'm only here for the sunscreen.
Ama abonelerin sözüm olsun. Gelecek o prank. Gelecek.
My milk. Yo, I got the munchies.
Neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.